Merhaba arkadaşlar. Bir cihazın içine girip bir düğmeyi çevirdiğinizde, kendinizi bir anda geçmişte bağımsızlık bildirgesinin imzalanmasına şahit olurken ya da inşa edilen büyük piramitlerin eteklerinde dururken bulduğunuz bir dünya hayal edin. Ya da belki de henüz doğmamış teknolojik harikalara ve medeniyetlere şahit olmak için zamanda ileri doğru sıçrayacaksınız. Ya size yakın zamanda yapılan bilimsel bir atılımın bizi zaman yolculuğunu gerçeğe dönüştürmeye bir adım daha yaklaştırdığını söylersem? Bu videoda zaman yolculuğunun akıl almaz dünyasına dalacağız ve gerçeklik hakkında bildiğimiz her şeyi değiştirebilecek bir deney olan zaman içindeki çift yarık deneyinin sırlarını çözeceğiz. Zaman yolculuğu, varoluşumuzun dokusuna meydan okuyan olasılıklarla hayal gücümüzü ateşleyerek uzun zamandır insanları büyülemiştir. Zamanda ileri veya geri yolculuk yapmak ve geçmiş veya gelecek olayları deneyimlemek, yüzyıllardır yazarları, bilim insanlarını ve filozofları büyüleyen bir fikir olmuştur. Peki ama zaman yolculuğu tam olarak nedir? Özünde zaman yolculuğu, tıpkı uzayda hareket ettiğimiz gibi, zamanda farklı noktalar arasında hareket etme kavramıdır. Zamanın, izlemeye mecbur olduğumuz doğrusal bir yol değil, doğru koşullar altında geçilebilen bir boyut olduğunu öne sürmektedir. Zaman yolculuğu fikri, eski mitlerde ve efsanelerde ilk olarak bahsedilmesiyle birlikte zengin bir geçmişe sahiptir. Bununla birlikte kavramın daha ciddi bir hal almaya başlaması, modern bilimin ortaya çıkışına kadar değildi. 1895'te yayınlanan H.G. Wells'in Zaman Makinesi, zaman yolculuğu fikrini popülerleştiren ve sayısız başka hikaye ve teoriye zemin hazırlayan ilk eserlerden biriydi. Zaman yolculuğunu anlamak için öncelikle zamanın doğasını kavramamız gerekir. Zaman genellikle sabit, geçmişten geleceğe değişmeyen bir ilerleme olarak algılanır. Bununla birlikte Einstein'ın görelilik teorisine göre zaman çok daha karmaşıktır. Zaman, üç uzamsal boyuta benzer bir boyuttur ve uzay zaman olarak adlandırdığımız şeyi oluşturmak için uzayla iç içedir. Bu çerçevede zaman, bir gözlemcinin göreli hızına ve yer çekimine bağlı olarak uzay zaman sürekliliğinde esnetilebilir veya sıkıştırılabilir, zaman genişlemesi olarak bilinen bir fenomen. Örneğin, ışık hızına yakın bir hızda seyahat eden bir astronot, zamanı dünyadaki birinden çok daha yavaş yaşayacaktır. Bu kavram, belirli koşullar altında zaman deneyimimizi manipüle edebileceğimizi öne sürdüğü için, zaman yolculuğu fikri için temeldir. Zamanda çift yarık deneyine girmeden önce, kuantum mekaniğinin temel taşlarından biri olan orijinal çift yarık deneyini anlamak çok önemlidir.
Deney, elektronlar gibi parçacıkların gözlemlenip gözlemlenmediklerine bağlı olarak hem parçacık benzeri hem de dalga benzeri davranışlar sergileyebileceğini göstermiştir. Elektronlar gözlemlenmeden iki yarıktan ateşlendiğinde dalgalarmış gibi bir girişim deseni oluşturdular. Bununla birlikte gözlemlendiklerinde girişim deseni kaybolarak parçacıklar gibi davrandılar. Bu deney, gerçeklik anlayışımıza meydan okudu ve klasik fiziğe meydan okuyan bir kavram olan gözlem eyleminin bir olayın sonucunu değiştirebileceğini öne sürdü. Artık orijinal çift yarık deneyi hakkında sağlam bir anlayışa sahip olduğumuza göre, onun akıl almaz varyasyonuna geçelim. Zamanda çift yarık deneyi. Bu deney, dalga parçacık ikiliği kavramını uzayın ötesine taşır ve parçacıkların dalga benzeri davranışının zamanla etkileşimlerinden de etkilenebileceğini öne sürer. Zamanda çift yarık deneyi, parçacıklar uzamsal yarıklardan geçerken kendileriyle etkileşime girebildiği gibi, zamanda farklı anlarla etkileşime girerken de bunu yapabileceklerini varsayar. Bu teorik deney çığır açıcıdır çünkü zamanın, tıpkı uzay gibi, parçacıkların girişim desenleri sergileyebileceği yarıklara veya aralıklara sahip olabileceği fikrini ortaya atmaktadır. Bu deneyde iki uzamsal yarık yerine yarıklar zamanda anlardır. Parçacıkları iki farklı konuma değil, iki farklı zamanda ateşlediğinizi hayal edin. Soru şu ki, bu parçacıklar zaman içinde birbirleriyle etkileşime girerek doğrusal zamansal ilerleme anlayışımıza meydan okuyan bir model yaratacaklar mı? Bu deney yapılabilirse, zamanın maddeyle nasıl etkileşime girdiğine dair yeni boyutları ortaya çıkarabilir. Zamanın basit, tek yönlü bir yolculuk olduğu geleneksel görüşüne meydan okur. Bunun yerine, zamanın tıpkı uzay gibi dalga benzeri bir yapıya sahip olabileceğini ve tıpkı uzayda olduğu gibi girişim desenleri yaratabileceğini öne sürmektedir. Zamanda çift yarık deneyinin sonuçları şaşırtıcı. Eğer zaman dalga benzeri davranışlar sergileyebiliyorsa, bu zamanın bir zamanlar düşündüğümüz kadar sabit olmadığını gösteriyor. Bu, zamanın tıpkı uzay gibi daha önce hiç hayal etmediğimiz şekillerde manipüle edilebileceği ve hatta aşılabileceği olasılığının kapısını aralıyor. Bu deney, zamanı daha önce bilim kurguya özgü şekillerde kontrol etmemizi sağlayacak teknolojiler geliştirmeye doğru atılan ilk adım olabilir. Zamanı istediğimiz zaman durdurabileceğimiz, geri sarabileceğimiz veya ileri sarabileceğimiz bir dünya hayal edin. Geçmiş hataları düzeltmekten gelecek olasılıkları keşfetmeye kadar potansiyel uygulamalar sınırsızdır. Ancak kendimizi fazla kaptırmadan önce önümüzde yatan zorlukları kabul etmemiz önemlidir. Zamanda çift yarık deneyi gibi teorik deneyler hala emekleme aşamasındadır ve zamanın gücünü tam olarak anlayıp kullanabilmemiz için daha çok çalışmamız gerekmektedir.
Yine de bu tür deneylerin düşünülüyor olması bile, evreni anlamada kaydettiğimiz inanılmaz ilerlemenin bir kanıtıdır. Zaman yolculuğu kavramını daha derinlemesine incelerken, bilim insanlarının ve fizikçilerin yıllar içinde öne sürdüğü en önemli teorilerden bazılarını ele almak çok önemlidir. Zaman yolculuğu fikri gerçek dışı görünse de, bu teoriler zaman yolculuğunun nasıl başarılabileceğine dair olası mekanizmalar sunmaktadır. En azından teoride. En ilgi çekici kavramlardan biri de solucan delikleridir. Einstein-Rosen köprüsü olarak da bilinen bir solucan deliği, uzay zamanda iki ayrı noktayı birbirine bağlayan varsayımsal bir tüneldir. Eğer böyle tüneller varsa, teorik olarak evrenin uzak bölgeleri arasında ışıktan hızlı yolculuğa izin verebilirler ve daha da önemlisi zaman yolculuğunu mümkün kılabilirler. Bir solucan deliğine zamanda bir noktadan girip başka bir noktadan çıkan bir gezgin, teorik olarak zamanda geriye veya ileriye gidebilir. Bununla birlikte, solucan deliklerinin varlığı hala tamamen teoriktir ve var olsalar bile onları stabilize etmede ve çökmelerini önlemede muazzam zorluklar vardır. Bir diğer büyüleyici teori ise, erken evrenin kalıntıları olduğuna inanılan dar enerji tüpleri olan kozmik sicimleri içerir. Bu sicimler inanılmaz derecede yoğundur ve muazzam bir kütleçekim kuvvetine sahiptirler. Bazı teorilere göre, eğer iki kozmik sicim ışık hızına yakın bir hızda birbirinin yanından geçerse, uzay zamanı, geçmişe zaman yolculuğunun mümkün olabileceği şekilde bükebilirler. Bununla birlikte, solucan delikleri gibi bu kavram da spekülatiftir ve kozmik sicimleri manipüle etmek için gereken technology mevcut yeteneklerimizin çok ötesindedir. Adını fizikçi Frank Tipler'den alan Tipler silindiri, zaman yolculuğuna izin verebilecek bir diğer teorik yapıdır. Bir Tipler silindiri, sonsuz uzunlukta dönen devasa bir silindirdir. Tipler'in hesaplamalarına göre, böyle bir silindir yeterince hızlı dönerse, yakınındaki uzay zamanı bükebilen ve potansiyel olarak kapalı zamana benzer eğrilere izin veren, esasen zaman yolculuğunu mümkün kılan bir çerçeve sürükleme etkisi yaratabilir. Bununla birlikte, böyle bir silindiri inşa etmenin pratik zorlukları çok fazladır ve kavram büyük ölçüde teorik fiziğin alanında kalmaktadır. Bu teorilerin her biri, zaman yolculuğu için olası bir yöntem sunarken, hepsi de önemli bilimsel ve teknolojik engellerle karşı karşıyadır. Yine de, evreni anlamamızın sınırlarını zorlamaya devam ederken, önümüzde yatan olasılıklara dair büyüleyici bakış açıları sunuyorlar. Zaman yolculuğu potansiyelini düşünürken, zamanın dokusuyla oynamaya başladığımızda, ortaya çıkan çeşitli paradokslarla da yüzleşmeliyiz. Bu paradokslar, zaman yolculuğunun karmaşıklıklarını ve potansiyel tehlikelerini vurgulayarak eylemlerimizin sonuçlarını zamansal bir ölçekte değerlendirmeye zorluyor. Bunlardan en bilinenlerinden biri, daha önce de değindiğimiz dede paradoksudur.
Dede paradoksu şu soruyu soruyor. Zamanda geriye gidip büyükbabanızın büyükannenizle tanışmasını engellerseniz ne olur? Büyükbabanız büyükannenizle hiç tanışmazsa, ebeveyniniz ve uzantısı olarak siz asla doğmazdınız. Ama hiç doğmadıysanız, toplantıyı engellemek için zamanda nasıl geriye gidebilirsiniz? Bu paradoks, zaman yolculuğundan kaynaklanabilecek potansiyel çelişkileri vurgulamaktadır ve geçmişi değiştirmenin öngörülemeyen ve muhtemelen felaket sonuçları olabileceğini öne sürmektedir. Bir diğer ünlü paradoks ise, bir nesnenin veya bilginin zamanda geriye gönderildiği ve ilk etapta var olmasını sağlayan şey haline geldiği önyükleme paradoksudur. Örneğin, zamanda geriye giden ve Shakespeare'e kendi eserlerinin bir kopyasını veren bir bilim insanı hayal edin. Shakespeare daha sonra bu eserleri kendi adı altında yayınlar ve eserler ünlü olur. Peki, orijinal eserler nereden geldi? Bu paradoks, nedenselliğin doğası ve fikirlerin ve nesnelerin bir zaman çizelgesindeki kökenleri hakkında sorular ortaya atmaktadır. Bu paradokslara yönelik olası bir çözüm, kuantum mekaniğinin çoklu dünyalar yorumudur. Bu teoriye göre, her karar verildiğinde veya bir olay meydana geldiğinde, evren birden fazla paralel gerçekliğe ayrılır ve her biri farklı bir sonucu temsil eder. Bu yorum doğruysa, zaman yolcuları kendi geçmişlerini değiştirmeyebilir, bunun yerine paralel bir evrende tamamen yeni bir zaman çizelgesi yaratabilirler. Bu, yapılan herhangi bir değişiklik yalnızca yeni yaratılan gerçekliği etkileyeceğinden, orijinal zaman çizelgesini değiştirme riski olmadan zaman yolculuğu olasılığına izin verecektir. Bir diğer olası çözüm ise, bir zaman yolcusu tarafından gerçekleştirilen herhangi bir eylemin en başından beri tarihin bir parçası olduğunu öne süren zaman yolculuğunda kendi kendini tutarlılık kavramıdır. Bu, geçmişi değiştirmeye yönelik herhangi bir girişimin, olayları her zaman olması gerektiği gibi gerçekleştireceği anlamına gelir. Bu görüşe göre, zaman çizelgesi kendi içinde tutarlıdır ve herhangi bir paradoks, zaman yolcusunun eylemlerinin zaten zaman çizelgesinde hesaba katılmış olması gerçeğiyle çözülür. Bu teoriler zaman yolculuğu paradokslarına olası çözümler sunarken spekülatif olarak kalmaktadır ve fizikçiler ve filozoflar arasında süregelen tartışmaların konusudur. Yine de zaman yolculuğunun karmaşıklıklarına ve önümüzde yatan zorluklara dair değerli bilgiler sağlarlar. Zaman yolculuğu kavramı, kültürümüz ve tarihimiz üzerinde derin bir etkiye sahip olmuş, geçmiş, şimdi ve gelecek hakkındaki düşüncelerimizi şekillendirmiştir. Eski mitlerden modern bilim kurguya kadar, zamanda yolculuk fikri hayal gücümüzü ele geçirmiş ve sayısız sanat, edebiyat ve film eserine ilham kaynağı olmuştur.
Zaman yolculuğunun en eski tasvirlerinden biri, tanrıların ve kahramanların genellikle zamanda hareket etme yeteneğine sahip olduğu eski mitlerde ve efsanelerde bulunabilir. Bu hikayeler, insanlığın zamansal varoluşumuzun sınırlarını aşma ve geçmişe ve geleceğe dair fikir edinme fikrine olan hayranlığını yansıtıyordu. Modern çağda zaman yolculuğu, H.G. Wells'in Zaman Makinesi'nin konuyla ilgili en etkili eserlerden biri olarak hizmet vermesiyle birlikte, bilim kurguda merkezi bir tema haline geldi. 1895'te yayınlanan Zaman Makinesi, okuyucuları kullanıcısını zamanda taşıyabilen bir cihaz kavramıyla tanıştırdı ve bugün hala kullanılan birçok zaman yolculuğu klişesinin temelini attı. Roman, toplumsal çürüme, teknolojik ilerlemenin sonuçları ve zamana müdahalenin tehlikeleri gibi, hepsi de izleyicilerde yankı uyandırmaya devam eden temaları ele aldı. Zaman yolculuğu edebiyat ve sinemada popüler bir tema haline geldikçe, bilimsel düşünceyi de etkilemeye başladı. Teorik fizikçiler, kurgunun yaratıcı eserlerinden ilham alarak zaman yolculuğu olasılıklarını ciddiyetle keşfetmeye başladılar. Bilim ve kurgu arasındaki bu çapraz tozlaşma, modern fiziğin en heyecan verici ve düşündürücü fikirlerinden bazılarına yol açmıştır. Geleceğe Dönüş, Terminator ve Yıldızlar Arası gibi filmler, her biri zaman yolculuğunun nasıl işlediğine ve zaman çizelgesini değiştirmenin potansiyel sonuçlarına dair benzersiz yorumlar sunarak zaman yolculuğu kavramını daha da popüler hale getirdi. Bu filmler sadece izleyicileri eğlendirmekle kalmadı. Aynı zamanda zamanın doğası ve zaman yolculuğunun etik çıkarımları hakkında da tartışmaları ateşledi. Popüler kültüre olan etkisine ek olarak, zaman yolculuğu tarih hakkındaki düşüncelerimizi de etkilemiştir. Zamanda geriye gidip tarihi olaylara ilk elden tanık olabileceğimiz fikri, sayısız tarihçiye, arkeoloğa ve meraklıya geçmişi yenilenmiş bir güçle keşfetmeleri için ilham verdi. Fiziksel olarak zamanda yolculuk edemesek de, geçmişe olan hayranlığımız, bilgi ve anlayış arayışımızı yönlendirmeye devam ediyor. Geleceğe baktığımızda, en heyecan verici beklentilerden biri, zaman yolculuğunu gerçeğe dönüştürebilecek yeni teknolojilerin geliştirilmesidir. Ele aldığımız teoriler, zaman yolculuğu için potansiyel mekanizmalar sunarken, bu teorileri pratik teknolojilere dönüştürmek, birden fazla bilim alanında atılımlar gerektirecek devasa bir zorluktur. En umut vadeden araştırma alanlarından biri, kuantum hesaplamadır. Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarlar için şu anda imkansız olan hesaplamaları yapma potansiyeline sahiptir ve zamanın kuantum yönlerini anlama ve manipüle etmede çok önemli bir rol oynayabilirler. Kuantum dolaşıklık ve süperpozisyonun gücünden yararlanarak bilim insanları bir gün zamanı kuantum düzeyinde kontrol etmemizi sağlayacak teknolojiler geliştirebilirler.
Bir diğer ilgi alanı ise, negatif enerji yoğunluğuna sahip ve potansiyel olarak solucan deliklerini stabilize etmek veya başka zaman yolculuğu yapıları oluşturmak için kullanılabilecek bir madde türü olan egzotik maddenin araştırılmasıdır. Egzotik madde teorik olarak kalsa da, keşfi zaman yolculuğunu mümkün kılan yeni teknolojilerin önünü açabilir. Yapay zeka da zaman yolculuğu teknolojilerinin geliştirilmesinde önemli bir rol oynayabilir. Yapay zeka sistemleri, karmaşık fiziksel sistemleri simüle etmek ve sanal ortamlarda zaman yolculuğu olasılıklarını keşfetmek için zaten kullanılıyor. Yapay zeka gelişmeye devam ettikçe, zaman yolculuğunun teknik zorluklarının üstesinden gelmemize ve zamanın gizemlerini keşfetmek için yeni stratejiler geliştirmemize yardımcı olabilir. Elbette, bu teknolojiler hala emekleme aşamasındadır ve zaman yolculuğu gerçeğe dönüşmeden önce üstesinden gelinmesi gereken birçok zorluk vardır. Bununla birlikte, teknolojik ilerlemenin hızlı temposu bize bir gün zamanın sırlarını açacağımız ve keşif ve keşif için yeni olasılıkların kapısını aralayacağımız umudunu veriyor. Kuantum dolaşıklık, kuantum mekaniğindeki en gizemli ve büyüleyici fenomenlerden biridir ve zaman yolculuğunun sırlarının kilidini açmanın anahtarı olabilir. Dolaşıklık, iki parçacık, ne kadar uzakta olurlarsa olsunlar, birinin durumu, diğerinin durumunu anında etkileyecek şekilde birbirine bağlandığında meydana gelir. Einstein'ın ünlü bir şekilde uzaktan ürkütücü eylem olarak tanımladığı bu durum, nedensellik ve yerellik hakkındaki geleneksel anlayışımıza meydan okuyor. Zaman yolculuğu bağlamında, kuantum dolaşıklık, zamanda farklı noktaları birbirine bağlamanın bir yolunu sağlayabilir. İki parçacık farklı zaman dilimlerinde dolaşmışsa, günümüzde bir parçacığı manipüle etmek potansiyel olarak geçmişte veya gelecekteki eşini etkileyebilir. Bu fikir, zaman içinde iletişim ve hatta bilgiyi zamanda geriye veya ileriye iletme olasılığı için ilgi çekici olanaklar sunmaktadır. Kuantum dolaşıklığın zaman yolculuğunda potansiyel bir uygulaması, bir kuantum zaman makinesi kavramıdır. Bilgi veya nesneleri zamanda göndermek için dolaşık parçacıkları kullanan bir cihaz hayal edin. Bu bilim kurgu gibi gelse de, araştırmacılar böyle bir cihazın teorik temellerini zaten araştırıyorlar. Başarılı olursa, zaman anlayışımızda devrim yaratabilir ve yeni iletişim ve keşif biçimlerini mümkün kılabilir. Bununla birlikte, kuantum dolaşıklığının zaman yolculuğu için kullanılabilmesi için üstesinden gelinmesi gereken önemli zorluklar vardır. En büyük engellerden biri, dolaşık parçacıklar çevreleriyle etkileşime girdiğinde ve dolaşıklık durumlarını kaybettiğinde meydana gelen uyumsuzluk olarak bilinen olgudur.
Dolaşıklığı uzun süreler boyunca veya zamanda çok uzak mesafelerde korumak için bilim insanlarının parçacıkları uyumsuzluktan korumak için yollar bulmaları gerekecek ve bu da potansiyel olarak kuantum hesaplama ve malzeme biliminde ilerlemelere ihtiyaç duyacaktır. Bu zorluklara rağmen kuantum dolaşıklığının zaman yolculuğu için potansiyeli, evrenin gizemlerini keşfetmek ve bilimsel olarak mümkün olanın sınırlarını zorlamak için yeni yollar sunan heyecan verici bir araştırma alanıdır. Zaman yolculuğu gerçek olsaydı, sadece bilim ve technology için değil, aynı zamanda insan psikolojisi için de derin etkileri olurdu. Zamanda hareket etme deneyimi, ister geçmişe ister geleceğe olsun, hem olumlu hem de olumsuz önemli psikolojik etkilere sahip olabilir. Zaman yolculuğunun en acil psikolojik zorluklarından biri, kendini aniden farklı bir zaman diliminde bulmanın neden olduğu oryantasyon bozukluğu olacaktır. Kimlik ve gerçeklik duygumuz, zamansal bağlamımızla yakından bağlantılıdır ve bu bağlamdan koparılmak kafa karışıklığı, endişe ve hatta varoluşsal sıkıntı duygularına yol açabilir. Zaman yolcuları, özellikle kültürel, teknolojik ve sosyal normlar alıştıkları şeylerden çok farklıysa, yeni ortamlara uyum sağlamakta zorlanabilirler. Ayrıca zamansal bir eve özlem duyma potansiyeli de vardır. Kişinin kendi orijinal zaman dilimine dönme özlemi. Tıpkı uzak diyarlara seyahat edenlerin eve özlem duyabildiği gibi, zaman yolcuları da tanıdık zamanlarından ve mekanlarından derin bir kopukluk hissi yaşayabilirler. Bu, özellikle geçmişte veya gelecekte uzun süreler geçirenler için zorlayıcı olabilir ve bir yabancılaşma veya kimlik kaybı duygusuna yol açabilir. Öte yandan, zaman yolculuğu, yaşam ve tarih hakkında yeni bakış açıları kazanma fırsatı gibi olumlu psikolojik deneyimler de sunabilir. Farklı dönemleri ilk elden deneyimlemek, farklı kültürlere ve zaman dilimlerine karşı daha fazla empati ve anlayışa, insanlık duygumuzu zenginleştirmeye ve dünya görüşümüzü genişletmeye yol açabilir. Zaman yolculuğu ayrıca, bireylerin zamanın kısıtlamalarıyla kapatılacak farklı yolları ve olasılıkları keşfetmelerine olanak tanıyan benzersiz bir özgürlük duygusu sağlayabilir. Bununla birlikte, zaman yolculuğunun potansiyel psikolojik etkileri, dikkatli bir değerlendirme ve hazırlık ihtiyacının altını çizmektedir. Zaman yolcularının, zamansal yer değiştirmenin zorluklarıyla başa çıkmalarına yardımcı olmak için kapsamlı eğitim ve psikolojik desteğe ihtiyaç duymaları muhtemeldir. Ek olarak, zaman yolculuğunun bireylere veya toplumlara gereksiz yere zarar vermemesini sağlamak için etik hususların ele alınması gerekecektir. Zaman yolculuğunun en önemli ekonomik etkilerinden biri, gelecekteki bilgiye eşit olmayan erişim potansiyeli olacaktır.
Bireyler veya şirketler geleceğe seyahat edip yaklaşan teknolojik gelişmeler, piyasa trendleri veya jeopolitik olaylar hakkında bilgi edinebilirlerse, bu tür bilgilere erişimi olmayanlara göre önemli bir avantaja sahip olacaklardır. Bu, artan ekonomik eşitsizliğe ve zenginliğin ve gücün bir avuç insanın elinde toplanmasına yol açabilir. Bu sorunu ele almak için, hükümetlerin ve uluslararası kuruluşların zaman yolculuğunun ekonomik eşitsizlikleri daha da kötüleştirmemesini sağlamak için düzenlemeler oluşturması gerekecektir. Bu, gelecekteki bilgiye kamu erişimi yaratmayı, gelecekteki bilginin finansal kazanç için kullanımına sınırlamalar getirmeyi veya zaman yolculuğunun etkisini hesaba katan yeni ekonomik modeller geliştirmeyi içerebilir. Zaman yolculuğu, mevcut endüstrileri bozabilir ve yenilerini yaratabilir. Örneğin, geçmişe veya geleceğe seyahat etme yeteneği, bireylerin farklı dönemleri ziyaret etmek ve tarihi olayları ilk elden deneyimlemek için para ödediği zaman turizminin gelişmesine yol açabilir. Bu, ilgililer için önemli ekonomik faydalar sağlayacak, hızla gelişen yeni bir endüstri yaratabilir. Bununla birlikte, geleneksel turizmin ve günümüz ekonomisine güvenen diğer sektörlerin gerilemesine de yol açabilir. Bir diğer potansiyel ekonomik etki de küresel ticaretin değişmesidir. Zaman yolculuğu, bireylerin mal ve kaynakları zaman içinde taşımasına izin veriyorsa, bu, farklı dönemlere yayılan yeni ticaret yollarına ve pazarlara yol açabilir. Bu, ekonomik büyüme için fırsatlar yaratabilir. Ancak aynı zamanda zamana dayalı ticareti düzenleme ve yönetme konusunda zorluklar da yaratabilir. Hükümetlerin, zaman yolculuğunun adil ve sürdürülebilir ticaret uygulamalarını desteklemesini sağlamak için yeni politikalar ve çerçeveler geliştirmesi gerekecektir. Son olarak, zaman yolculuğu fikri, mülkiyet ve innovasyon için önemli etkilere sahip olabilir. Bireyler gelecekteki teknolojilere ve fikirlere erişebiliyorsa, bu inovasyonların sahipliği ve hakları konusunda çatışmalara yol açabilir. Bu, yaratıcıların ve yenilikçilerin haklarını zaman içinde korumak için yeni fikri mülkiyet yasalarının ve düzenlemelerinin geliştirilmesini gerektirecektir. Zamanda çift yarık deneyi, zamanın doğasını ve zaman yolculuğu olasılıklarını anlamak için verdiğimiz arayışta ileriye doğru atılmış cesur bir adımı temsil ediyor. Bilim kurguda tasvir edilen türden bir zaman yolculuğunu gerçekleştirmekten hala çok uzak olsak da, bu tür deneyleri düşünmemiz bile kaydettiğimiz inanılmaz ilerlemenin bir kanıtıdır. Zamanın gizemlerini keşfetmeye devam ederken, keşiflerimizin etik ve felsefi etkilerini aklımızda tutmalıyız. Zaman yolculuğu sadece bilimsel bir zorluk değil, gerçeklik anlayışımızı ve evrendeki yerimizi yeniden düşünmemizi gerektirecek, bilinmeyene doğru derin bir yolculuktur.
Zaman yolculuğunun geleceği belirsiz, ancak bir şey açık. Zaman anlayışımızda yeni bir çağın eşiğindeyiz. Bir gün zaman yolculuğunun sırlarını çözüp çözemeyeceğimiz henüz belli değil. Ancak oraya giden yolculuk, şüphesiz bilim tarihindeki en heyecan verici ve zorlu maceralardan biri olacak. Uzay bilginizi bir sonraki seviyeye taşımaya hazırsanız, aşağıdaki video açıklamasındaki teleskop ve dürbün bağlantılarını inceleyin. Bir Amazon iş ortağı olarak nitelikli satın alımlardan kazanıyorum. Ancak size fazladan bir kuruşa mal olmayacak. Zamanda yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Lütfen videoyu beğenin, yorum yapın ve paylaşın ve daha fazla video için abone olmayı unutmayın.